İlk bölümde herkes yönetmek mi ister diye sormuştuk. En sona geldiğimizde de hiçbir şeyin imkansız olmadığını, ancak belki biraz zaman alıcı olabileceğine değineceğiz. Yani en önemli değişim teknoloji. Değişime direnirseniz değişimi yönetemezsiniz ama elbette değişim yönetilebilir. Çünkü çok güzel bir söz var. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi. Öğrenmenin en önemli değişim göstergesidir. Değişimi yönetemeyenler de bir gün kendilerini değiştirilmiş olarak bulurlar. Liderler de başrol oynamaları gereken yerde figüranlık yapmamalıdır. Bu sebeple yenilikçi olmak zorundalar. Her lider yeni sayfalar yazması gerekir. Her lider kendi filminin başrol oyuncusu olacak. Ben de kendi filmimin başrol oyuncusu olarak inşallah yeni ve farklı, herkese ilham veren işler yapmayı arzu ediyorum.
Hocam merhaba.
Merhaba Erkan'cığım.
Deneyimle Sabit programımızın son bölümündeyiz. Bugüne kadar sizden çok çok farklı konularda fikirler aldık ve çok faydalı bilgiler öğrendik. Bu bölümümüzde ise zor benim işim, imkansız zaman alır diyeceğiz hocam.
Bir serüvenin sonuna geldik. Aslında her biri farklı mottolardan oluşan bileşenlerle bu kendime ait bütün deneyimleri paylaşmaya gayret ettiğim güzel bir deneyimle sabit bölümleri oldu, serisi oldu. İnşallah faydalı olabilmiştir. İlk bölümde herkes yönetmek mi ister diye sormuştuk. Artık en sona geldiğimizde de hiçbir şeyin imkansız olmadığını, ancak belki biraz zaman alıcı olabileceğine değineceğiz.
Peki hocam, sizce hayatımızdaki en önemli değişimler neler?
Yani herkesin kabul edeceği biçimde bence en önemli değişimler teknolojik değişimler. Yani artık bu dijital dönüşümden bahsediyoruz, otomasyondan bahsediyoruz. Bütün bu insan eliyle yapılan tüm işlerin artık robot teknolojisiyle yapılmaya başladığından bahsediyoruz. Yapay zeka, bilim kurgu filmlerimize bile bambaşka hayal gücü öğeleri yansıyor. Bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman insanların beyninin tamamına yakınını kullanmaya başladığı anda neye dönüşeceklerine dair çok güzel bir hayal gücü ürünü olan bir film var. Lucy en sonunda bir flash disk olarak ortaya çıkıyor ya Lucy'de olduğu gibi. Aynı onun gibi yapay zeka, özellikle dijitalleşme günümüzde insanları tamamını kendisine küçük bir diskin içerisine sığdıracak bir potansiyel ortaya koyuyor.
Lucy'ye bir bakalım mı?
Bilgisayara bakın, hareket ediyor.
Hey! Nerede o? Ben her yerdeyim.
Bu sebeple zannediyorum bence hayatımızdaki en önemli değişim teknoloji ve teknolojiye uyum sağlamaya çalışmak bu değişimin de en önemli hususlarından bir tanesi. Yani en önemli değişim teknoloji.
Hocam değişim yönetilebilir mi?
Yani değişime direnmek aslında mantıksız. Değişime direnirseniz değişimi yönetemezsiniz. Bu sebeple değişim elbette yönetilebilir. Dirençle karşılaşacağınızı bilerek değişimi yönetmeniz gerekiyor. Çünkü insanlar pek çok durumda değişmek istemez. Mevcut konfor alanından çıkmak istemediği için, değişimin gerekliliğine inanmadığı için, değişimin bir çözüm parçası olacağını düşünmediği için ama en önemlisi değişim beraberinde yeni bir şeyler öğrenmeyi de birlikte getireceği için insanlar değişmek istemez ve değişime direnç gösterir. Bu sebeple değişimi yönetebilmek için direnç gösterileceğini bilmek de gerekiyor ama elbette değişim yönetilebilir.
Peki yenilik nedir?
Her değişim içinde belirli düzeyde bir yenilik faaliyeti gerektirir. Yenilik dediğimiz şey aslında mevcuttan farklı yaptığımız her şey yeniliğin tanımı içerisine girer. Yani belirli bir üründe farklılık yapabilirsiniz. Bu bir yeniliktir. Bir ürüne yeni bir fonksiyon katabilirsiniz. Ya da her gün gittiğiniz yoldan bir yere gitmemek bile o güne dair bir yeniliktir. Şimdiye kadar denemediğiniz bir şeyi denemek, farklı yöntemlerde, süreçlerde, uygulamalarda daha önce yapmadığınız bir şeyleri yapmak artık yeniliğin konusu içerisine gelir. Her işte, her süreçte, her unsurda yenilik yapmak mümkün.
Peki hocam, değişimi yönetmede yeniliğin rolü var mı?
Tabii yenilikçi olmazsanız, yeniliğe inanmazsanız ve özellikle yeniliğin bir parçası olmazsanız rekabet edemezsiniz ve değişimi de yönetemezsiniz. İşte o zaman direnç gösterenler kazanır. Direnç gösterenlerin kazandığı bir dünyada da yenilikçi olunmaz. Çünkü çok güzel bir söz var. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi. İnsan değişiyor, yaşam değişiyor. Her şeyden önce öğreniyorsunuz. Öğrenmenin en önemli değişim göstergesidir. Bilmeyen bir versiyondan bilen bir versiyona, duymayan bir versiyondan duyan bir versiyona dönüşüyorsunuz, değişiyorsunuz. Ve eğer bu süreçte yenilikçi ve hatta yaratıcı olmazsanız ve değişimin gerekliliğine inanmazsanız değişimi de yönetemezsiniz. Değişimi yönetemeyenler de bir gün kendilerini değiştirilmiş olarak bulurlar. Çünkü bununla mücadele etmek mümkün değil.
Hocam liderler açısından baktığımızda liderler yenilikçi olmak zorunda mı?
Mutlaka yenilikçi olmak zorunda. Çünkü liderlik dediğin bir filmin başrol oyunculuğu gibidir. Liderler de başrol oynamaları gereken yerde figüranlık yapmamalıdır. Bu sebeple yenilikçi olmak zorundalar. Değişime yön vermek zorunda. O ortamın, içinde bulunduğu atmosferin ve takipçilerin, izleyen kişilerin başrol oyuncusu ve bir sonraki bölümde ne olacak diye merak edilen kişisi olmak durumunda. Yeterince yenilikçi olunmadığında o zaman eski sayfaları yırtıp yeniden yazma eğilimine girer liderler. Oysa her lider yeni sayfalar yazması gerekir. Her lider kendi filminin başrol oyuncusu olacak.
Peki hocam yenilikçilik ve yaratıcılık aynı şeyler mi?
Hayır, ikisi birbirinden farklı. Her yaratıcılık deneyimi mutlaka bir yenilikçi faaliyet gerektirir ama her yenilikçi faaliyet içinde yaratıcılığı barındırmaz. Burada tabii ki hani yaratıcılık dediğimiz şey creativity, yani aslında bir yetenek, bir özellikler bütünü, yani Cenab-ı Allah'ın insanlara sağladığı bir yetenek türünden bahsediyoruz. Bu yenilikçilikle aynı şey değil. Onun için de aslında insanın kendini geliştirebileceği, liderlerin yenilik yaparken özelliklerini farklı biçimde kurgulayacakları yöntemler var. Geçen programlarda empatiden bahsettik, hayal gücünden bahsettik, kültürleri ve farklılıkları yönetmekten bahsettik. Aslında yenilikçilik dediğimiz şey de bunların bir kombinasyonu olarak birlikte ortaya çıkarılabilecek bir husus. İnsanların farklı gördükleri, farklı gözlemlerini, bunu ben nasıl yapabilirim, bunu kendime nasıl uyarlayabilirim, bu Kendi kurumum açısından bir rekabet avantajına nasıl dönüştürebilirim? Her gün yaptığım bir şeyi yeni ve farklı olarak nasıl yapabilirim diye düşünerek liderler yenilikçi olabilirler.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Aynı zamanda Deneyimle Sabit serimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki günlerde sayfanızda yeni içerikler görebilecek miyiz hocam?
Bambaşka projeler aklımda, zihnimde. Ben de kendi filmimin başrol oyuncusu olarak inşallah yeni ve farklı, herkese ilham veren işler yapmayı arzu ediyorum. Yeni program, yeni içerik ve yeni bölümlerde yeni konularla görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Sabırsızlıkla bekliyoruz hocam. Görüşmek üzere.
Tamam, şöyle saçımızı. Evet. Buraya da koymuşum. Galiba altıda yerleştirmiştim. Aslında bu en önemli değişim deneyimle sabit. Hayır, sorun yok. Hı, akıyor. Hı. Ben teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın. <laughs> Teşekkür ederim. Tüm alkışlar size.